Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Telegram'dan nasıl para kazanabiliriz, nasıl oyunlar oynayarak airdroplardan faydalanabiliriz, bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Daha önce Not coin oynamıştık, Not coin kazandık ve Binance'da da listelendi arkadaşlar. Artık paranın tadını çıkartabiliyoruz. Bu video çektiğim tarihten ileri bir tarihte yayınlanacak arkadaşlar. Çünkü askere gideceğim için şimdiden videolar hazırlıyorum. Zaten kanalıma atacağım bundan sonraki birkaç videoda şu an bugün çektiğim videolar olacak arkadaşlar. Çektiğim videoların gündemi değişmiş olabilir. Kusura bakmayın. Şimdiden erken çektiğim için sıkıntılar olabilir. Şimdi öncelikle Telegram grubumuza gelirseniz, Kripto Kazanma Rehberi Telegram grubumuza gelirseniz arkadaşlar, burada sohbetler ediyoruz. Sağlam projelerden bahsediyoruz. Hatta en son Binance Labs'in desteklediği Blum kripto oyununu attım buraya. S S'i de ilettim arkadaşlara. Binance Labs'in Twitter hesabına gidip zaten bu tweet'i bulabilirsiniz arkadaşlar. Kazandıran oyunlar tam listede bu şekilde paylaştım. Örneğin basit bir tanesine girelim. First Fisher. Burada balık tutma oyunu. Bu telefondan çalışıyormuş. Bunu telefondan yapabilirsiniz. Viva F T N. Bu da telefondan çalışıyor. Burada Hamster Kombat var. Here Wallet var. Burada Blum var. Blum bu biraz önce bahsettiğim. Bu bilgisayarda çalışıyormuş. Bazı projeler hem bilgisayarda hem telefonda çalışıyor. Bazıları sadece telefonda çalışıyor. Buraya sekiz saatte bir gelip farming başlatıyorsunuz ve size kazım yapıyor arkadaşlar. Burada görevler var. Görevleri yapıyorsunuz. Puan topluyorsunuz. Ve burada da arkadaşlarınızı davet edip puan kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit bir sistem. Bunlarla puan toplayarak airdrop kazanabiliyorsunuz. First Fisher ve Viva F T N'le direkt kazdığınızı nakit olarak çekebiliyorsunuz. F T N, F T N coin olarak çekebiliyorsunuz. Bir tanesi iki dolardan fazla, fazla şu an arkadaşlar. Yani Telegram grubumuza gelirseniz yeni projeler oldukça atarım. Ayrıca arkadaşlar Binance Kripto borsasına üye değilseniz yeni üyelere on dolar veriyor arkadaşlar. Onun duyurusunu da grupta yaptım. Bakın buraya gelin. Binance on dolar çekilebilir. Hesap açın. İndirimli linkten hesap açın. İlk kripto paranızı alın. Etkinlik sayfası çok önemli arkadaşlar. Etkinlik sayfasına gidip etkinliğe katıl butonuna tıklamanız kesinlikle gerekiyor. Onu da anlattığım video mevcut kanalımda zaten. Burada da video linki var. Telegram grubuma gelip sabitlenmiş mesajlarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, anlatabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Ben askerdeyken videolarımı beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.